I'm Ali Can Ayanlar, and welcome to NexTech. I'm here at one of Istanbul's newest hospitals, which was also at the forefront of Turkey's battle against COVID-19. I'll take a deep dive into the technology that helped this country of 84 million battle the most devastating pandemic in a century, and how a groundbreaking digital infrastructure set up before the virus struck saved countless lives. So come with me as I talk to the frontline health workers, doctors, and a deputy minister who made it all happen. This is the Çam Sakura Hospital in Istanbul. Built and financed together with the Japanese, it opened back in 2020 at a cost of $1.5 billion, making it one of Turkey's most advanced health facilities. And it was put to the test right when it opened, as the world was gripped with a pandemic.
And countries all around the world continue to put up a fight against COVID-19.
10 out of the 13 border crossings to mainland China are closed.
A SARS-like virus, which has infected hundreds in China, has now reached the United States.
On this Thursday night, anxiety mounts over the spread of COVID-19.
So as the coronavirus continues to spread, governments around the world are implementing tougher restrictions to contain it.
3 years ago, the world was battling a new unknown virus. There were no vaccines or effective treatments. Hospitals were overwhelmed, people were dying, the world was in panic. It didn't take long for the virus to reach Turkey's 84 million people. The first COVID-19 case was reported on March 11, 2020. In just a few days, schools were closed, businesses shut, homes became the new offices. Once bustling cities like Istanbul, teeming with shoppers and tourists, became a ghost town. Social gatherings were restricted. Lockdowns became the new normal. Masks and temperature checks, a daily part of life. But it was at the nation's hospitals where the real war against COVID was taking place. Back in 2020, this emergency room was a war zone. As the first cases started coming in, health officials worked frantically to track and trace the virus as it spread. One goal was clear: to make sure that the nation's hospitals didn't get overwhelmed.
Frontline health workers like Merve Arı were the key to making sure that didn't happen. She talked about the early days of the pandemic and the fear of an unknown virus consuming the emergency room.
Pandeminin ne olacağı, ek sayısı, gidişatı belli değildi o zamanlar tam. Net bir şekilde de açık değildi. Mesela birçok cihazlarımız vardı zaten. Normalde servis koşullarında da solunum cihazlarını falan biz de takabiliyorduk. O yüzden o teknolojik anlamda gerçekten hastaların sağlığı için güzel gelişmeler yaşandı. Yani biz de takmıştık o dönemler. Hastalara vent cihazları falan takılıyor solunumlarını desteklemek için. Daha rahat solunum alabilmeleri için, akciğer kapasitelerini genişletebilmek için. O dönemler teknolojilerinden yararlanmıştık.
During those early days, medical laboratories like this one in Istanbul's Çamsakura Hospital were critical in tracking the virus. State-of-the-art testing lines went through thousands of blood samples, tracing where and how wide the virus was spreading. With no vaccines or viable treatment options during the first days of the pandemic, testing was the only tool in the battle against COVID. This is the largest testing laboratory in Turkey, and currently nearly 90,000 blood tests are done a day. And at the height of the pandemic, 25% of this lab's capacity was dedicated to ICU patients. With cases exploding by the hour and multiple symptoms arising, hospitals needed the proper information and equipment. Unbeknownst to many in Turkey's healthcare sector, a network was already in place, ready to be put to the test. Luckily for them, specific applications and a vast digital infrastructure was already in place that would help health workers and doctors in real time. Vital information would be fed into a main database, and from there, the health equipment would be dispersed. The Health Ministry's digital system played a crucial role in getting ambulances to the right places. Here's how the automated system works. Imagine someone dials an emergency number. The call center sees where it's coming from. The dispatcher would then assign the case to the nearest available ambulance by locating it on a digital map. Medics in the ambulance receive the patient's information via tablet computer. The system then finds the most suitable hospital to treat the patient and calculates the most optimal route. And the hospital also receives all the information in real time, ready to treat the patient instantly when they arrive. Physicians like Dr. Güldem Turan, who worked in the ICU during the height of COVID, was able to use the system to save lives.
Bizim için de çok yeni bir olaydı pandemi. Önce yavaş yavaş geldiğini hissettik açıkçası. Bizim için de çünkü öğrenilmesi gereken bir süreçti. Hastalığı tanımıyorduk, bilmiyorduk. Bütün o bahsettiğiniz teknolojik imkanlar hepsi elimizin altındaydı.
Yani istediğimiz her şeye ulaşımımız kolaydı. Hastalık zordu ama tıp olarak yapılabilecek ne varsa elimizden geleni sonuna kadar yapmaya çalıştık. Bu imkanlar doğrultusunda tabii ki. Çok hızlı bir şekilde bir mekanik ventilasyon, yani solunum cihazı da devreye girdi. Yerli yapım, onu biliyorsunuz. O dönemde kullanmak durumunda da kaldık. Ve kullandık da, hala da kullanılıyor zaten. Herhangi o konuda bir sıkıntı yaşamadık. Çok ileri düzey işte ECMO dediğimiz mesela bizim kardiyopulmoner dolaşımı dışarıya aldığımız çok ileri düzey cihazlara, bununla ilgili gereken ekipmana gayet rahat bir şekilde ulaşabildik.
Dr. Turan were able to get those ventilators thanks to the digital network. Picture it like this. A doctor is in need of dozens of ventilators and needs to know which nearby hospitals have some on hand. Health officials at hospitals would upload their request to the health ministry in Ankara, which would then allocate the necessary equipment, knowing exactly which hospital nearby could lend out that equipment. To get a better understanding of how this technology was developed and how it was put into action, I headed to Ankara to meet the brains behind the operation. I'm at Turkey's health ministry, which was the country's nerve center throughout the battle against COVID-19. I'm going to get a first-hand look at how a vast, integrated network is changing the landscape of healthcare, where the most valuable resource is information. If one person could be considered the architect of the digital transformation of Turkey's healthcare infrastructure, it would definitely be Deputy Health Minister Dr. Şuayıp Birinci. After working as a physician at several hospitals in Istanbul, Dr. Birinci transferred to administrative roles in healthcare before rising to his current position as the country's deputy health minister. But it was his foresight and his passion for technology that gave Turkey the tools to confront a national health crisis that COVID-19 brought. Mr. Deputy Minister, one metric that you could use to measure the advances in the healthcare or medical sector is the number of hospitals, doctors, and nurses, but also technology plays a big role in all this.
Bir kere yani geçmişte altyapı sorununuz var ve insan kaynağınız az. Ve bu insan kaynağıyla bu kadar büyük bir sağlık hizmeti talebini karşılamanız inanılmaz zor. Doğal olarak zaten teknolojiye yönelmeniz lazım. Yani o sağlık profesyonellerinin, vatandaşların yardımcı, onlara yardım edecek ajanlara ihtiyacınız var, uygulamalara ihtiyacınız var. Teknolojiye ağırlık vermemizin sebebi de bu aslında. Bir de geleceği de doğru planlamak için iyi kayıtçılık yapmanız lazım. Eğer iyi kayıtçılık yaparsanız, yani sistem her şeyi kaydederse o zaman inovasyon kapasiteniz de artacaktır. Çünkü doğru ölçeceksiniz ve doğru yeni düzenlemeler yapacaksınız. Yani sistemin sesini iyi dinliyor olmanız lazım. O sebeple teknoloji çok kıymetli zaten. Ve herkesin, insanın aracını takip ettiği kadar kendi vücudunu takip etmediği bir dünyada yaşıyoruz aslında.
Herkesin hekime yardımcı olması ve kendi sağlığını en az hekim kadar düşünmesini sağlamanız lazım. Bunun için en çok teknolojiye ihtiyacınız var.
So essentially, it is the patient that's becoming their own doctor.
Bir kere en kritik şey hasta kendi sağlık verisine hakim olursa, kendisine gelecekte nelerin önüne çıkacağını, hangi alanda sağlıksız durumlarla karşı karşıya kalacağını, kendisi için risklerin neler olduğunu zaten tıbbi guideline'lar, hekimlerin söylemleri ve artık bizim dijital ortamda eriştiğimiz bütün dokümanlar bunu sağlıyorlar. İnsanların bir yıl içinde ölüm skorlarını bile hesaplayabiliyorsunuz. 10 yıl içinde kalp krizinden yüzde kaç ihtimalle öleceğini söyleyebiliyorsunuz kişiye. Bizim için buradaki en büyük araçlardan biri de zaten enabızlı kurguyu buna göre yaptık. Sürekli istediği zaman erişebilsin diye neticede 5 milyar kere sisteme girmişler Türkiye'deki insanlar. Sürekli kendi sağlık verisini kontrol etmişler. Giyilebilir cihazlardan oraya gelen verilerini kontrol etmişlerdi. Çünkü hasta kuvvetlenirse, hasta güçlenirse sağlık sisteminin güçlendireceksiniz. Siz 85 milyon insan hepsini hekim yapamazsınız. Ama hepsini kendi sağlığını hekim haline getirme şansına sahipsiniz. Bizim de en temel amaçlarımızdan birisi buydu. Hastayı güçlendirme. Bu elde ettiğimiz datayı hastanın lehine kullanmaya çalışıyoruz. Onun için arkada yapay zekalar çalıştırıp ona raporlar üretmeye başlıyoruz. Türkiye'deki dijitalleşmenin getirdiği gücün bilim insanlara yansımasını ve bütün dünya bilimine raporlar üretmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bugün baktığımızda nadir alanlarda dünyada çok iyi durumdayız. İşte SİHA, robot uçaklar konusunda. Ama biz de sağlıklı dijitalleşmede bugün Avrupa'da Avrupa Komisyonu raporuna baktığınızda biz 4. sırada görünüyoruz. Ama üstümüzde Lüksemburg, Estonya, Malta gibi ülkeler var. Yani topu topu 2,5 milyon nüfusa sahip ülkelerden bahsediyoruz.
The European Commission report that the Deputy Health Minister is referring to was completed last year. It showed that Turkey ranked fourth overall when it came to integrating health information into a digital system with 88% of patients. Now that's drastically higher than the European average of just 63% and much higher than countries that are comparable in size to Turkey, like Germany and Italy.
Ve oradaki uzman arkadaşlarla görüştüğümüzde de bizim sistemlerimizin aslında daha detaylı olduğunu, çok daha dijital olduğumuzu söylüyorlar. Ha bir şekilde hani raporlarda haberimiz olmadan çıkmış raporlar bunlar ama bizim o klasmanımızda Almanya 14. sırada. İşte İsveç 19, Fransa 20, İtalya 21. Bizim ölçemizde ülkelerin çok geride olduğunu görüyoruz. Onların geride olması kusuru değil aslında. Çünkü bu bir olgunlaşma ama bizim çok hızlı mesafe kat ettiğimizi ortaya koyuyor. Bu alanda dünya lideri olabileceğimizi de gösteriyor. Zaten bu hız oraya doğru gitmeye de başladı.
You've set up close to 20 different systems and applications over the past 15 years. Talk to us about the role of technology and it played during the coronavirus pandemic.
Şimdi normalde bizim en büyük kırılma aslında 2014-2015. Yani işte e-nabızın hazırlığı, o bütün kişisel sağlık kaydı sistemi dediğimiz sahada yapılmış bütün hizmetlerin sağlık verilerinin merkeze toplandığı sistemden bahsediyoruz. Belki onun içeriğini tarif ederken biraz daha kolay anlaşılır. Mesela basit olarak anlatayım diğer kısmını. Bizde mesela bir hasta hastaneye geldiğinde kayıt olur önce muayene olmak üzere. Kayıttan muayeneye gittiği zaman hekimin yanına arada geçtiği süreyi hesaplar. Hekim diyelim ki ondan bir test istedi. O testin kan alma tarihini kaydeder hemen, saatini. Sonra o test laboratuvarda alınmış olan o kan tüpünün laboratuvar girişi kayıt altına alınır. Her şey dijital çünkü. Sonra cihaza girişi kayıt altına. Sonra cihazdan çıkışı kayıt altına alınır. Her şey elektronik yürür. Kimse bunun için bir kayıt yapmaz. Elektronik yapar.
Apps like e-Nabız allows a person to track and monitor all their health data in real time. With 71 million users, this personal health system helps track everything from doctor's appointments and evaluations, hospital visits, and organ donations. It was also crucial in helping coordinate and arrange vaccinations. So you have vast amounts of data, but you have to use artificial intelligence at one point.
Tabii. Mesela pandemi sırasında asıl oraya gelmek lazım. Biz bütün bunları yaptığımızda ilk başta çok insan fark etmedi. Yani işte e-nabızı kullanan insanlar biliyor. Sağlık idarecileri de biliyor. Yani sahayı ve merkezi yönetmek açısından bir sürü data elde ediyor ama pandemi sırasında bütün vatandaşlar dijitalleşmenin kendisine kattığını görme şansına sahip oldu. Ve bizim kullanıcı sayımız da en çok o zaman arttı. Ve penetrasyonumuz çok kuvvetlendi. Pandemi bizim sağlık sistemimiz için hem yapısal anlamda hem de teknolojik anlamda bir test, bir deprem testi gibiydi. Ve biz işte belki 9 şiddetinde bir depreme dayanmış bir sağlık sistemi olarak değerlendirebiliriz bunu. Ve biz bunu teknolojideki güçlülüğümüzle aştık. Her vatandaşı anında sürekli bilgilendirme kapasitemizle aştık. Ve bu noktaya geldik. Mesela bu süreçte ilk başta Covid'de biz şunu yaptık. Radyolojik görüntülerden Covid'i teşhis eden yapay zeka uygulaması yaptık. %90 üzerinde doğrulukla Covid'le diğer virüsleri bile ayırıyordu. İşte mamografi görüntülerini yapay zeka ile analiz ettik. Geçmişe ait bütün görüntüleri tekrar geçirdik. Hekimlerin atlamış olma ihtimali. Ve çok erken kanser yakalama oranımız %21'den 51'e çıktı. Herkes buna şaşırdı. İstatistikte işte Eurostat, DSÖ istatistiklerinde de. Aa, nasıl değiştirdiniz? Evet, çünkü geçmişteki görüntüleri de yakaladık. Artık hekim okusa bile mutlaka yapay zeka robotunu okutmaya başladık.
Ve yapay zeka bizim o kadar işimizi kolaylaştırıyor ki hekimlerimizin iş yükünü azaltmaya yönelik bir fırsata dönüştü. Tabii ona karar verdirmiyoruz ama o çıkan uyarıları hekime de gösteriyoruz. Doğal daha detaylı bakmasını sağlıyoruz. Çünkü neticede insan yorgun. Dünyanın en başarılı radyologları bile ortalamada %72 doğrulukta bazı raporları okuyabiliyor. İşte mamografi için söylüyorum.
Like anything related to big data and the accumulation of millions of pieces of personal information, protecting one's privacy needs to be a priority. And for Turkey's health ministry, it was. A patient's medical records, diagnoses, past illnesses or treatments, the type of medication one is using, are all vital data points that need to be kept under lock and key. For Turkey's digital health system, those safeguards are in place. When you're collecting this much information from the millions of patients that you have, how do you address privacy concerns?
İlk başta biz açık kaynak sistemler kurguladık bu sistemle. Bize özgü ve yeni dünyanın konuştuğu güvenlik modellerini oluşturduk. Ve bizim verilerimizin içinde hiçbir şekilde vatandaşlık numarası yok. Onlar farklı bir yerde ve hep bir encrypted olarak veriler oraya gönderiliyor. Yani siz o veri tabanını ele geçirdiğinizde belki Türkiye'nin toplam verisinin neler olduğunu falan ölçebilirsiniz ama kime ait olduğunu mümkün değil ölçemezsiniz. Ve ele geçirme şansına sahip değilsiniz. Çünkü sistemler tamamıyla farklı. Farklı bir yerden gelip oraya veriler aktarılıyor. Adli sebeplerle bir veriye erişilmesi istendiği zaman bile işte üçe bölünmüş şifrenin dağıtıldığı kişiler o komisyon raporu doğrultusunda girip sisteme verileri bakıyorlar ve sistem onları logluyor zaten. Her aşamada loglama var. Bir vatandaş kendi verisine kimin eriştiğini biliyor. Hangi IP'den eriştiğini biliyor. Kendi yetki verdiği kişi zaten erişiyor. Kendisi yetkisini vermemişse kimseye zaten erişemiyor. Hekime de o yetki veriyor. Ve hekime verdiği yetki de hekim zaten olur olmaz kullanamıyor. Çünkü o hastaneye muayene olmak üzere gitmiş olması lazım o kişinin. Zaten sistem bir hastaneye gittiğiniz zaman diyor ki bu kişi bu hastaneye, bu hekime muayene olmak üzere geldi diye size sistem otomatikman servis gönderiyor, bilgi gönderiyor ve sizi hemen enabız biliyor.
What were some of the most important lessons that you learned throughout this coronavirus pandemic?
Bir kere pandemi sırasında en önemli şey bu tarz salgınlarda bir şeyin sonuçlarıyla yüzleşmek çok tehlikeli bir şey. Siz o sonuçlarla yüzleşmeden o sonucun geleceğini tahmin ederseniz zaten bir sistemi kolay yönetiyorsunuz. Bizim pandemide gördüğümüz en önemli şey buydu. Sonuçları yönetmeniz çok zorlaşıyor. Ama o karşılaşacağınız sonuçları önceden haberdar olduğunuz zaman çok kolay yönetiyorsunuz. Çünkü o zaten kaosa dönüşüyor. Düşünsenize biz mesela ilk ev yasağını 21 Mart'ta aldık. Baktık ki her 100 kişiden 7 kişi ölüyor.
Yaşlılar ölüyor. Dedik ki 65 yaş üstündeki insanların evden çıkmasını yasakladık. Ve birdenbire 2'ye düştü. 100 kişiden 2'ye düştü. Sonra da çok daha aşağı işte. İlk baştaki rakamlar bunlar. Yani aslında datayla yönetiyorsunuz. Datayla insanınızın sağlığını koruyorsunuz. Bir süre sonra vatandaşın güven duygusu size o kadar artmaya başlıyor ki, sizin kurallarınıza o kadar uyuyorlar ki başka bir şey daha yaptırdı bize bu. İşte otobüslere, belediye araçlarına, toplu taşıma araçlarında dijital kontroller yapıldığı için hepsinin dijitalize olmasını ve QR kodları tanımasını sağlamaya başladı. Bütün altyapılar değişti bizim sayemizde. Artık tamamıyla bütün süreçler dijitalize oldu. 2050 yılında %68'i şehirlerde yaşayacak bir nüfustan bahsediyoruz. Ve ne yazık ki dünyada akıllı şehir derken sağlıklı şehir anlayışının çok oluşturulmadığını görüyoruz. Ve sağlıksız bir şehir akıllı şehir olamaz. Bizim en başta sağlıklı bir şehri kurguya almamız lazım. Yani böyle baktığınızda uçtan uca her şeyi dijitalize yönetmeniz lazım. Ama toplumun önüne önce sağlığı koymanız lazım ve şehirlerin sağlık indekslerini yukarıya çekmeniz lazım. Bizim de kurgumuzu aslında teknoloji toplumsal açıdan bu alana da yoğunlaştırmaya başladık ve bu süreçleri ön plana tutmaya çalışıyoruz. İnsanların yarın ne kadar yürümüşsün o kadar katkı payı düşmek. Belki sigortacılık tarafında ona biraz daha avantajlar tanımak. Yani sağlıklı olmanın ve bireyin kendi sağlığını yukarıya çektiğinde ona bir promosyon sunacak modellerin önümüze geleceğini düşünüyorum. Bütün dünya benzer şeyleri düşünecek. Çünkü herkesin o kendi vücuduna bakmasının topluma bir maliyeti var. Kötü bakmasının. İyi bakmasının da bir avantajı var. O avantajı kişiye de yaşatmayı isteyecek sigorta kuruluşları, kamu kuruluşları falan. Gelecekte bizi bunların beklediğini düşünüyorum. Ve sağlıklı toplumların öne çıkacağını düşünüyorum. Dünyanın en zengin ülkelerinde verisinin çok olan ülkeler olacağını düşünüyorum. Petrolden, işte enerji kaynaklarından çok daha değerli bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Aslında herkesten, diğer insanlardan çok daha öngörüye sahip olacaksınız. Ve önlemleri de problemleri önce fark edeceksiniz ve daha hızlı önlem alma şansına sahip olacaksınız. Biz pandemide bunu ciddi anlamda yaptık. Çünkü yarın kaç kişinin yoğun bakıma gireceğini biliyorduk. Hangi kişi Covid'e yakalanırsa yüzde kaç ihtimalle hastaneye yatacak, yüzde kaç ihtimalle yoğun bakıma girecek biliyorduk. Biz yarın kaç kişinin öleceğini %13 hatayla biliyorduk. Türkiye'deki toplam nüfus Covid'e yakalanırsa yüzde kaçı ölecek? Temaslıysa temaslıların pozitifleşme oranlarını takip ediyorduk. Önümüze yarın kaç tane hastaneye gelecek kişinin olduğunu biliyorduk. Zaten bunun için bu kadar iyi bir pandemi yönetimine fırsatına eriştik. Hastane ihtiyacımız kalmadı. Evet, hastane açtık mı? Açtık. Yoğun bakım yatağı açtık mı? Açtık. Ama önceden açtık. Yani nefessiz kalmış birkaç insanlarımız sebebiyle hemen açmadık. Hiç kimse nefessiz kalmadı. Bir tane birey bile bizim sağlık altyapımız sebebiyle nefessiz kalmadı. Ve pandemide biz üzerimize düşeni yapmış, yapmamış durumuna düşmedik. Bunlar tamamıyla bu sistemlerin bize kazandırdığı avantajlardı. Ve sağlık yapılarının dönüşümü.
Essentially, you're talking about a paradigm shift, moving from a more reactive state to a more preemptive state.
Şöyle düşünün, şimdi önümüzde 10-15 yıl içinde her üstünde giydiğin giyside, tişörtte bile bir sensör olacağını varsayıyoruz. Yani aslında dünya çok hareketlendi ve size sürekli her anınızda sağlık verisi üreten ve belli alert mekanizmalarıyla sizi uyaran sistemlere ihtiyacınız var. Düşünün ki sürekli merkezden yönetiliyor, takip ediliyor. Yapay zeka araçları sizi uyarıyor. Dünyanın neresinde olursanız olun sağlığınızla ilgilenen bir arkanızda bir asistanınız var. Bunların her birini insanlara, hekimlerle sağlayamazsınız. Ve hareketli bir dünyada buna ihtiyacınız var. Bugün, yarın Dubai'de, ertesi gün işte Pekin'de hasta olabilirsiniz ya da kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Bir sağlık veriniz değişmeye başlayabilir. Ama merkezinde sizi takip eden doktor alarm uyarısı aldığında sizi uyarabilir. Bir şu tahlili yaptır dediğinde hemen hangi bir laboratuvara bilginiz düşebilir. Gidip orada o tahlilini yaptırır. Onu yine o görür, o size yorumlayabilir. Aslında dünyanın her yerinden sen istediğin hekime erişebilirsin. Aslında sınırlar kalkmaya başladı. Türkiye'de fırsatlar ülkesi bu açıdan baktığında.
Having implemented nearly a dozen digital healthcare sector services, I asked the Deputy Minister what was behind the success.
Evet, biz şu anda bu alanda gerçekten Türkiye'de de başarılıyız. Dünya ölçeğinde de çok başarılıyız. Bunu yapmanız için bir, inanan bir ekibinizin olması lazım. İki, kesinlikle çok liyakate dikkat etmeniz lazım. Çünkü başarılı adamlarla yapacaksınız bunu. Yani kaplan gereken yere benziyor diye kedi koyamazsınız. Yapamaz zaten onu. Çünkü farklı yetenekte. Ha biz bunu yaparken mesela o kaplan gereken yere kaplan koymadık ama kaplan yavrusu koyduk. Büyüyeceğini biliyorduk. Çünkü kendi birbirimizi geliştiriyorduk. Onun için işte 2015'ten bugüne 40'a yakın uygulama gelişti ve bütün sistemdeki her unsuru dijitalize edildi. Düşünebiliyor musunuz? Yani çarşafları sayıyorsunuz, RF etiketler konulmuş, şehir hastanedeki çarşafların sayısını biliyorsunuz, ona göre yıkama parası ödüyorsunuz falan. Ya her şeyi dijitalize etmiş durumdayız. Randevu alıyorsunuz, ta evinizden sizi hastanenin içindeki odanıza kadar navige ediyor. Indoor navigasyonlarınız var. Bizim aslında avantajımız da bu oldu. Koştukça bizi koşturacak daha fazla motive edici araçlara eriştik. Ve bugün geldiğimiz noktada ekibin içinde olağanüstü yetenekli ekiplerimiz, arkadaşlarımız, Türkiye'deki yerli firmalar oldu ve bir sürüsü başka ülkelere gitmeye başladı. Bugün hani çok konuşuluyor Türkiye'deki hekimlerin yurt dışına gidişleri falan. Bu pandemi sırasında Türkiye'nin sağlık hizmetinde geldiği noktanın bütün dünya tarafından görülmesi ve Türkiye'de sağlık sisteminin içinde bulunan her unsurun kıymetli hale gelmesi burada en büyük etkili. Bizim firmalarımız şu anda hepsi Türkiye yurt dışında iş yapmaya başladılar. Herkes yurt dışına çağrılıyor. Biz inanılmaz ziyaret alıyoruz. Benim haftada bir ülkeye sağlık sistemi, sağlıkta dijital dönüşümü anlattığım ülke var. Aslında Türkiye'nin sağlık sisteminde güven ve bakış açısının değiştiğini gösteriyor bu. Ve bütün bu sağlıkta dönüşümün, sonrasında dijital dönüşümün insanların bilgisini, deneyimini artırmak, o bilgiyle yönetme kültürünün oluşturduğu donanım insanlarda, veriyle bakmak, aslında doğru analiz etmek, Ya zaten çok zeki bir gruptan hekim yetiştiriyoruz biz Türkiye'de. Ya bu sağlık insan gücünü çok kapasiteli hale getirdi ve 20 yıldır bu ülkede sağlıkta yapılanlar Türkiye'nin sağlık sistemini başka bir kimliğe büründürdü. Artık Türkiye'nin sağlık sistemine güveni çok arttı.
Technological advances in healthcare aren't just limited to physical hardware. It's also about integrating vast amounts of data and getting that vital information to the people who need it most. The future of healthcare can't be just reactive, it also has to be preventative. And having a vast digital infrastructure in place with all levels of the healthcare system working seamlessly together is a sure way to predict and prevent future health challenges. I'm Alican Ayanlar. Join me again here on NexTech, where I take a deep dive into the technologies that are changing our lives.